Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz. Evet, Brawl Stars'ta bugün değişik bir şey yapacağız. Bu arada ben bu videoyu sanırım 3. kanalıma veya 2. kanalıma yollayacağım. Büyük ihtimalle 3. kanal olacak. Yani seyirde kalın yani. Ne söyleyebilirim ki? Evet. Bu akşam bir canlı yayın yapacağım. Canlı yayın demişim. Turnuva yapacağım. Bu turnuvamızda katılmak istiyorsanız bize Discord açıklamada yolladığım Discord sayfamıza gelebilirsiniz. O zaman hemen başlayalım oynamaya. Oyun sesini birazcık kısacağım. Hatta full kıstım. Şimdi şöyle birazcık alalım. Evet, ben burada duruyorum. Bayağıdır da facecam'li video atmamıştım. İyi oldu böyle atmam. Dynamike. Evet. Şöyle cimne. Oo, bende de var ondan. Alırım da. Dur bir dakika. Öyle şunu alalım. Artık hep getirebilirim facecam'li ya. Hoşuma gidiyor facecam. Facecam, facecam. Hep sesimi duyuyorsunuz, görüntümü görmüyorsunuz neredeyse. Bir kışlı body videosu falan vardı. Onu ekleyemem, şu an bilgisayarım yok çünkü yanımda. Bilgisayarım olsaydı o videoyu bunun arkasına en sonunda outro'ya ekleyebilirdim. Şu an yok. Chrome'dan bazı şeyler yapmam gerek. Allah, nasıl öldüm ya. Sizinle konuşurken öldüm ya. Kardeşim çok sesi geliyor ya içeriden. İnşallah kameraya çok gelmiyordur. <laughs> Intro yapayım mı? Intro yapayım yapmayayım mı yazın yorumlara. Evet, bakalım bakalım. Ne yapıyorsun Brock? Hayırdır? Devam. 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 Ben siz yokken birkaç maç attım. Ben çünkü kendime konuşmaya alacağım. Size o savaş günümdeki videoları açayım. Şu en son ki yaptığımı Açayım kendimde birazcık video. Evet. Bildiğiniz üzere geçen günlerde ikinci kanalımı açtım ve geçen günde üçüncü kanalımı açmaya karar verdim. Açtığım gibi de bir video yolladım. Videoyu umarım izlemişsinizdir. Bu videoyu da izlerseniz belki de ana kanalıma atabilirim çok kişinin görmesi için. Bunun bence ana kanalıma atayım çünkü Discord'umu birkaç kişinin de olsa görmesini istiyorum. Çünkü bu turnuvalarda gerçekten bu turnuvaların sonunda ki ödüllerle bir hesap çekilişine gideceksiniz. Hesap çekilişinin anahtarı unutmayın. Bu turnuvaya alınacaksınız. Bu turnuvada kazanırsanız Discord'da o hesap turnuvasına da katılmaya hak veya hak kazandıktan sonra bir kere daha kazanırsanız bu hesap çekilişindeki turnuvada daha büyük avantajlar yakalayabilirsiniz. İşte böyle yani diyeceğim bir şey yok sonuçta. Benim bu kadar diyebilirim. Başka ne diyebilirim ki yani? İşte bugünlerde odamda video çekebileceğim çünkü videomda video çekesim geldi, evet. Bugün mesela birkaç tane video kesinlikle atacağım. Hatta bir tane de uzun bir video atmayı düşünüyorum. Sizin de öneriniz nedir? Bir video kaç saniye olmuş bakalım. Daha az olmuş. Bir konuşmalarda daha yaparız. Siz de arkadan maçımı izliyorsunuz. Şimdi birazcık da Brawl Stars'tan konuşalım. Brawl Stars'ta geçenlerde bildiğiniz üzere güncelleme geldi. Ben bu güncelleme haberinin videosunu yapmadım. Çünkü yani yapmak istemedim. Herkes biliyor çünkü. Bütün YouTuber'lar yapıyor. Benim yapmama ne gerek var? Evet. Benim tabi Brawl Stars videolarımı öncekileri de izlemediyseniz altta değil de yani kanalımda oynatma listesinde bulabilirsiniz Brawl Stars'ın. Yani oynatma listesinden kesinlikle bir ihtimalle izleyebilirsiniz benim bütün videolarımı şerit halinde. Tabi sırası birazcık bozuk sanırım. Sırasını kupama göre hesaplayabilirsiniz. Bunun sırasını olmadı ben düzelteyim. Bugün bir korku oyunu çekmeyi düşünüyorum. Evet. Brawl Stars'tan bahsetmeye devam edelim. Brawl Stars'a ayın 10'unda güncelleme geleceği söyleniyor. Bu güncellemede ne olacaktı? Durun bir savaş oyunundan açayım. Başka bir maç. Az önce oynadığım zaten gördünüz. 10. sırayı değil. 5. sırayı açayım. Benim bildiğiniz üzere Bazı YouTuber'lardan görüyorum ben bu tür haberleri. Doğru bence de yani. Çok mantıklı buluyorlar genelde haberleri. Ben orada ne yapmışım? <laughs> Şimdi şöyle bir detay var. Pam remodel olacak. Yani yeniden yapılacak. Ve yeniden yapılan Pam 10 Mayıs'ta geleceği söyleniyor. Çünkü neden 10 Mayıs? Çünkü 10 Mayıs Anneler Günü'ne tekabül ediyor. Ve Pam de bu oyundaki tek anne olduğu için bence çok mantıklı bir detay. Ama onda Brawl Talk gelmez. Yani YouTuber'lar da böyle söylemiş. Gerçekten çok teşekkür ederim beni bilgilendirdikleri için. Yani bu şekilde yani daha bir şey diyemem. İsterseniz şöyle bir şey göstereyim çıkıştan. Şuraya alayım facecam'i. Haberlerde bugün ben bir şey fark ettim. B ve BB remodel demişim. Yeni kostümleri gelecekti. Ve şu tür şeyler paylaşmış. Brawl Stars'taki Supercell. Gördüğünüz gibi BB'ye ve B'ye görünümler. Bir de B'ye bir tane daha görünüm gelecekmiş sanırım. Onu yeni yollamış. Ben de ilk defa görüyorum. Yani ne değişik yani değişik bir şey değil sonuçta. Bugün bu ara bir tane de turnuva yapmayı düşünüyorum. Bu videoyu görüp turnuvaya gelemezsiniz büyük bir ihtimalle. Ama gelebilirsiniz de gelin. O zaman bir tane daha canlı maç atalım. Ve kutumuzu açalım en azından. Kutumuz önemli. Biraz küçültebilirim facecam'imi şimdi. Evet. Hem güzel oynarım derseniz oynarım yani, güzel. Güzeldir oynamam. Bu arada yeni oyun serilerinde de başlamamı isterseniz yazın yani hangi oyunu istiyorsanız. Lütfen ama PUBG tarzı çok FPS oyun olmasın. Zula olabilir. Zula oynuyorum. Zula Mobile ama. Zula normal oynayamam çünkü şu an bilgisayarım yanımda değil dediğim gibi. Teyzemde kaldı. Bir ay teyzemle durması gerekiyor. Sonra Zula da çekeriz. Bandicam'dan çekebiliyorum. Maalesef. Ama belki başka bir video çekme programında da çekebilirim. Ve bilgisayardan canlı yayın yapmayı düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Sakın yapma bana böyle bir şey. Şimdi ben birazcık oyuna dalacağım. Sen bir git. Sen bir git. Tamam, ben oradan bir kaçam.
Sen bir gel. Ya çok hızlı ya. Güzel güzel güzel, mükemmel. Mükemmel mükemmel. Gerçekten çok kötü. Gerçekten çok kötü ama. Ya bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok kötü. Of, ah be. Kutu geldim bari. Kutu gelmiş olsun. Lütfen gelmiş olsun. Hadi gelmiş olsun. Geçmiş olsun. Ben büyüteyim. Şimdi şuraya koydum. Speed niye aldım ya? Çok kötüymüş bu map. Hiç sevmedim. Geldi mi kutu? Geldi be. Şimdi siz kutuyu göreceksiniz ne olduğunu. Ay dur lan. Ben ne yapıyorum? Heh. Siz göreceksiniz ne olduğunu. Ben bakmayacağım. Açıp gideceğim kutuya. Lütfen bir şey çıkmış olsun ya. Durun bir iki dakika. Yani videoda sabotaj yapmak zorundalar. Ben totem yapıyorum. Bastım, kaçtım. Siz görüyorsunuz şu an ne çıktığını. Ay oğlum. İnşallah bir efsanevi çıkmıştır ya. Şu an var ya. Dur bir balon, bu neden oldu? Bir kanalımızın mekanı sahibine bırakalım. Ne var? Evet, mükemmel şeyler çıktı gerçekten. Bu ara Asimom'u görüyorsunuz. Diğer arkadaşlarımı da getireyim mi? Nerede lan bunlar? Oha. Ah, topoz falan yok. Kayboldular, evet. Mükemmel değil mi? Ah, topozu da kaybettim. Hayır. Yok burada. Topoz bana lazım ya. Büyük ihtimalle içeride.